Coşkunöz Eğitim Vakfı'ndan merhaba. İsmim Melike Tamara Gül. Yalın üretim uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün problem çözme teknikleri eğitim serisinin ikinci videosu ile karşınızdayım. Bu videonun içeriğinde problem çözmenin yedi adımını anlatacağım. yedi adım ise sırasıyla şöyledir. Problemin seçilmesi ve tanımlanması, mevcut durum analizi, hedeflerin belirlenmesi, kök neden analizi, karşı önlemlerin belirlenmesi ve devreye alınması, sonuçların kontrolü ve son olarak standartlaştırma ve yayılım. Bu yedi adım size bir yerden tanıdık geldi mi? Bir önceki videoda anlattığımız Pukö'nün detaylandırılmış halidir. İlk dört adım planlama, beşinci adım uygulama, altıncı adım kontrol etme, yedinci adım ise önlem almaya karşılık gelir. Problem çözme adımlarına geçmeden önce doğru bir problem çözme çalışması yapabilmek için üç G kuralını unutmamalısınız. Yani Gemba, Gembutsu ve Genjutsu. Japonca olan bu kelimelerimiz sırasıyla problemi yerinde incele, gözlemle ve analiz et anlamını taşır. Problem çözümünün her adımında bu kuralı uygulamak en önemli noktalardan birisidir. Problem olarak gördüğünüz olaylar aslında problemin yarattığı semptomlar ya da asıl problemin bir sonucu olabilir. Bu yüzden de semptomları ortadan kaldırmak için asıl problemi bulmalı, odaklanarak bir daha tekrarlanmasını önleyecek şekilde çözmeliyiz. Ve problem tanımlama aşamasında beş N bir K metodunu kullanırız. beş N bir K metodu ile problemleri sınıflandırarak tanımlarız. Problemden etkilenen tüm birimlerin problem ekibinde yer alması gerekir. Bu aşamada sezgilerle değil verilerle hareket etmek çok önemli. Çünkü doğru toplanan veri bizi doğru problem tanımına götürür. Veri toplamak, problemi daha iyi anlamak ve analiz edebilmek için temelde en çok kullanılan dört tekniğimiz bulunur. Bunlar Pareto analizi, akış şeması, data toplama planı ve beyin fırtınasıdır. Mevcut durum analizinin en kritik noktalarından birisi ise görselleştirmedir. Topladığınız verilerin probleminizi daha anlaşılır kılabilmesi için görselleştirilmesi gerekir. Problemlere SMART, yani spesifik, ölçülebilir, erişilebilir, gerçekçi ve zamanı belirli hedefler verilmelidir. Ve hedeflerinizin ne, ne kadar, ne zamana kadar sorularının cevaplarını içermesi gerekir.
Kök neden, herhangi bir problemin arkasında yatan temel sebep olarak tanımlanır. Problemin altında yatan kök nedenleri tespit etmek üzere gerçekleştirilen süreç ise kök neden analizi olarak isimlendirilir. Mevcut durum analizinde tespit ettiğiniz olası sebeplerinizi en derindeki sebebi bulabilmek için beş neden tekniğiyle sorgulayın. Probleme neden sorusunu sorarak detaylı analizini yapın. Neden analizi yetki ve sorumluluğu aşan bir noktaya geldiğinde kesilmelidir. Aksi takdirde problem doğru kök sebep noktasına ulaşamaz. Kök neden analizini doğru yapıp yapmadığınızı tespit etmek için kök nedenden probleme doğru geri yönde bu yüzden diyerek mantıklı bir şekilde gidebiliyor olmanız gerekir. Bulunan kök nedenlere yönelik tüm karşı önlemler belirtilmelidir. Karşı önlemlerin seçilebilmesi için önceliklendirme matrisi yaparız. Aksiyonun etkisi, yapılabilirliği ve maliyeti açısından değerlendirilerek öncelik puanı hesaplanmalıdır. Seçilen karşı önlemler için detaylı bir faaliyet planı oluşturulmalıdır. Faaliyet planında mutlaka aksiyon sorumlusu ve aksiyonun tamamlanma tarihi belirtilmelidir ve aksiyonların plana uygun tarihlerde kapatılması sağlanmalıdır. Bu aksiyonlar tek tek denenmeli ve sonuçları kontrol edilmelidir. Aksi takdirde birçok aksiyonu eş zamanlı hayata geçirdiğimizde hangi aksiyonun problemi çözdüğünü bilemeyiz. Sonuçların stabil olarak devam ettiğinden emin oluncaya kadar grafiklerle gidişat takip edilmelidir. Buradaki önemli noktalar gidişat tablosunda hedefe ulaşamadığı durumlarda sebep analizine dönülerek nedenler tekrardan incelenmeli, açıklamalar yanına yazılmalıdır. Gerçekleşen faaliyetlerle sonuçların gidişatı ilişkilendirilmelidir. Çalışmanın sonucunda bize sağladığı getirisi yani kazancı mutlaka hesaplanmalıdır. Bu hesaplamayı en basit haliyle formüle edecek olursam, çalışmanın sonucunda sağladığı kazançtan problem çözme esnasında harcanan maliyetler çıkartılarak bize sağladığı net kazanç hesaplanır. Beklenen hedefe ulaşıldıktan sonra alınan karşı önlemlerin yani aksiyonların etkisinin kalıcı olması ve sürdürülebilir olması için standartlaştırılması gerekir. Ve mutlaka benzer işi yapan makina, alan, fabrika, tedarikçi ve müşterilere yaygınlaştırılmalıdır. Yedinci adım ile birlikte hem problem çözme adımının hem de videomuzun sonuna geldik. Kısaca videoda anlattıklarımı toparlayacak olursam gördüğünüz gibi ilk dört adım Pukö döngüsünün planlama aşamasına denk geliyor. Ve kalan adımlarla birlikte problem çözme adımlarının Pukö çevrimiyle tamamen eşleşmiş olduğunu görüyorsunuz.
Unutmayın, her problem birer öğrenme fırsatıdır. Videoda anlattığımız tekniklerden faydalanarak problemlerinizi sistematik bir yaklaşımla siz de çözmeyi deneyin. Bizimle bu süreçte yaşamış olduğunuz deneyimlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.